Dilan Çiçek Deniz kar dansıyla ortalığı nasıl alev alev yaktı? Neslihan Atagül şarkıcılığa mı heveslendi? Özlem Yıldız Fedo'nun tahtına mı göz dikti? Haftanın en çok konuşulan sosyal medya paylaşımlarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Sürekli uyuyor. Eğer dokunmayacaksam neden benim kedim?
Saçmalama Deniz, sen saat kaçta uyanıyorsun? Bu çocuk daha yeni uykuya daldı.
Sosyal medyayla yatıp kalktılar.
Biz yolun başına çıkana kadar birçokunun köşeyi dönmüş oluyor. Bize de bir köşe göster ya Rabbim.
Ahali de onları tıklamaya, izlemeye doyamadı.
Ortada hiçbir şey yokken bir anda beni gül demetine boğan koca mı? Bir anda mavi orkidelere boğan koca mı?
Hayatın merkezine girdiği gibi magazinin de merkezinde artık sosyal medya.
Ben gidiyorum, yolumdayım. Dubai yok. Herhangi bir kedi gözü yok. Yandex navigasyon yok. Geç geç bu işlere.
Öyle ki ardı ardına şımarık şımarık fenomenleri izliyoruz mecburen.
Uzaktan eğitim seti için çok talep var. Ben elimden geldiği kadar hepinize ulaşmaya çalışacağım.
Sadece fenomenler mi? Vatandaş da bir daldı, pir daldı sosyal medyaya.
Bu Arife'nin memenesi çocuğu ne zaman evlendi, düğün yapmışlar.
Ben seni aldatıyorum.
Ne? Nasıl yaparsın bunu? Hayır, hayır, hayır. Arkadaşlar aldatıldım. Çok üzgünüm. Ben oysa ki çok sevmiştim onu. Arkadaşlar yeni sevgili yaptım.
Olmadık işlere mantık yürütmeye çalışıyoruz. Bu da gerçek mi yahu diyoruz. Ahali yapar da, fenomenler yapar da, renkli dünyanın ünlü yüzleri bakar mı?
Şimdiye kadar yürüdüğün en uzun mesafe neydi?
Yaklaşık 6 adım.
Arkadaşlar
İşte hayatı sosyal medyada yaşayan paylaşımlarından haftaya damgasını vuranlar.
Ay at geliyor.
Sosyal medya top 10. 10 numara. Karda dans. Dilan Çiçek Deniz, dizi dünyasının en iddialı güzellerinden.
Sansasyonel aşkların kadını. Listesi çok kabarık. Mert Yazıcıoğlu'ndan tutun da İzlandalı yönetmen enişteye, Birkan Sokullu'dan sosyetik iş adamı Alihan Aloğlu'na, Okan Can Yantır isimli yakışıklıdan genç kızların sevgilisi Furkan Andıç'a kimler var listede kimler? Herkes ona imreniyor son zamanlarda. Oysa Avrupa yakasının Gaffur'unun pijamalarına. Dilan Çiçek hayranları hemen endişe etmesin. Gaffur'un eski Sümerbank tarzı pijamalarına benzeyen Dilan Çiçek Deniz bu hafta sosyal medya toponuna bu pijamalı kombiniyle girmedi. Onu bu hafta bu dansı zirveye taşıdı. Fransa'ya gitmişti kankası Kubilay Aka'yla Dilan Çiçek. Zirvelere tırmandı. Onlara göre iki kanka, el aleme göre iki sevgili. El alemin ne dediğinin önemi yoktu. Karlar üzerinde çılgınlar gibi dans ettiler. Kanları kaynıyordu. Hadi burada üşümediler de sonrasında Dilan Çiçek Deniz'in -12 derecede üzerinde bu kıyafetle verdiği pozlarda da mı üşümediler? 9 numara. Yaz bitmedi daha. Her şey yeni başlıyor abla. Neslihan Atagül. Hani derler ya kanı kaynıyor fokur fokur. O misaldi bu hafta. Güzel oyuncu geçti eşi Kadir Doğulu'nun kamera karşısına ve mini bir klip çekti aşkına. Sen Allah'ın bir lütfusun diye haykırdı gecenin bir yarısı. Bu kadarla kalmadı Neslihan Atagül. Dedik ya kanı kaynıyordu fokur fokur. Yazdan kalma görüntüler paylaştı, yaz özlemini anlattı. Kara kış gelmişti. 81 vilayet titriyordu. Kombiler sonuna kadar evlerde açıktı. Sokakta kat kat giyiniyordu ahali ama bu kızı kışın geldiğine inandırmanın imkanı yoktu. O doğrudan sonbahardan ilkbahara atlamıştı.
Aa, erikler.
8 numara. 22 yaşında mı, 42 yaşında mı? Özlem Yıldız. Bodrum'un Fedon'dan sonraki en bronz insanı.
365 günün 360 gününü Bodrum'da geçiren Bodrum aşığı Özlem Yıldız'ın 5 günlük İstanbul seferinden bu görüntüler. Spor benim göbek adım diyen ve spor salonlarını ikinci adres belleyen Özlem Yıldız paylaştığı bu özel anlarında formda ve fit görüntüsüyle bir kez daha hayran bıraktırdı kendini millete. 42 yaşındaki güzel sunucuyu görenler kimse bizi bu kızın 42 olduğuna inandıramaz, taş çatlasa 22'dir dediler. 7 numara, yanımdaki arkadaş çıplak vatandaş değil, ey sevgili arkadaş. Hep güzellerden gidecek değiliz ya. Yakışıklılar da damgasını vurdu bu hafta sosyal medyaya. Mesela Uras Kaygılaroğlu. Uras çocuk bir dizi sahnesindeki görüntüsünü paylaşmıştı sosyal medyasında. Vay sen misin bu müstehcen görüntüyü paylaşan diye topa tutuldu. Dikkatsiz takipçileri ya da muzip takipçileri "Aa Uras'a bak, yanında pantolonsuz adamla horon tepiyor" diye altına yorumlar yazınca hemen açıklama yaptı ve dedi ki yanımdaki arkadaş çıplak değil arkadaşlar, bu renk pantolon yasaklansın.
Arkadaşlar tabii ki don atletle tulum oynamıyoruz. Pantolonun renginin azizliğine uğramışız.
Gerçekten de o vatandaş pantolonsuz horon tepiyor gibi görünüyordu. İddialar don atlet tulum oynandığı şeklindeydi. Neyse ki bu açıklamaya takipçiler ikna oldu. Görüntüye daha dikkatli baktılar ve sustular. 6 numara, Nagihan'dan Survivor kınası. Alem kız Nagihan Karadere. Survivor'a sadece performansıyla değil bu sivri diliyle de her daim damga vuruyor. İşte o Nagihan Karadere bu sezonki Survivor All Star 2024 için geri sayıma geçti. Bir yandan vücudunu dinç tutuyor, diğer yandan da zihnini. Full konsantre Survivor'a ve önceki gece düzenlediği kına gecesinde eline Survivor kınası yaktırdı.
Hoş geldin. Survivor kınasındayız.
Organizasyonun ev sahibi Nagihan Karadere'nin arkadaşlarıydı. Parkurların kraliçesi pankartıyla karşılandı.
Eline kınalar yakıldı ve finalde de göbekler atıldı. 5 numara Yağmur Tanrısevsin. Renkli dünyanın üstüne başına en düşkün kadını. Kıyafetlerine servet harcayan güzel. Rivayet o ki Yağmur kız gün içinde 10-12 kez kıyafet değiştiriyor. Mesela sabah uyandıktan sonra kahvaltıya şöyle bir kombinle inebiliyor. Kahvaltı sonrası kitabını okurken böyle giyinebiliyor. Evden çıkıp dizi setine giderken trafikte şık görünmek adına böyle süslenebiliyor. Dizi setlerinde zaten hep şık olmak zorunda. Sabah seansında başka, akşam seansında başka giyiniyor. İş bitti, eve dönecek. Yeni kıyafetler giyiliyor. Eve girildi, akşam yemeğine özel ayrı kıyafet. Televizyon izlerken ayrı kıyafet. Bir yere eğlenceye gidilecekse bavulda 3 kıyafet vesaire vesaire. Hepsi şaka tabii ama şimdiki görüntü gerçek. Her anına ayrı kıyafet giyen Yağmur kız ekmek almaya giderken de bakın nasıl giyiniyor. Evet, fırına ekmek alma kombini diye yayınladı Yağmur kız bu görüntüleri. Haliyle ahali de sordu. Bu kız fırına giderken böyle giyiniyorsa başka yerlere giderken nasıl giyiniyor acaba? 4 numara. Kulaklar bayram etti. Gökçe Bahadır, Ömer dizisinin güzeller güzeli Gamzesi. Çok çalıştı bu sene, çok ter döktü. Eğlenmek hakkıydı. Müzisyen eşi Emir Ersoy, gel Gökçe felekten çalalım seninle bir gece dedi ve ünlü oyuncuyu çalıştığı kulübe davet etti. O gece orada Erkan Kolçak Köstendil de vardı. Gecenin sürprizi ise işte bu muhteşem düet oldu. Sezen Aksu'nun unutulmaz şarkısı Her Şeyi Yak'ta Gökçe Bahadır ve Erkan Kolçak Köstendil'in performansı parmak ısırttı. 3 numara Hatice'yi özleyenlere gelsin. Kurtlar Vadisi'nin dişi kurduydu. Polat Alemdar gibi sert bir adamı bile pamuk gibi yapmıştı. Sonrasında sayısız dizide bambaşka karakterler oynadı. Her birinden tam puan aldı. Ne ekranlardaydı ne sokaklarda. Yüzünü özleyenlerle sosyal medyadan özlem giderdi. Hatice Şendil birbirinden şık kış kostümüyle verdiği pozları ve görüntüleri paylaşırken altına da aranızda görüşemiyoruz diyenler olmuş notunu düştü.
2 numara, erkekleri ezdim gömdüm. Gupse Özay, iyi ki hayatımızda. Komedi oynayan kadın hem güzel hem de komik olmaz algısını yıkan kadın o. Özel hayatına gelince bir insan 7-24 365 gün nasıl hep güler güldürür? Türünün tek örneği.
Nasıl ısırasım geliyor hele bu altın değiştirirken ayak parmaklarımı alıyor.
İşte o Gupse Özay bu kez şaşırttı. Erkekleri gömdüm ezdim diye agresif bir çıkış yaptı.
Onları gömdüm, ezdim, üstlerine bastım.
Hoppala! Bu kızın ağzından bu laflar nasıl çıktı diye şaşırdınız değil mi? Yok yok, merak etmeyin. Ciddi değildi kız. Son oynadığı Loğusa filminin hikayesinden tüyolar verdi.
Onları gömdüm, ezdim, üstlerine bastım. Ama bir yerde de haklarını verdim mi bakalım.
1 numara, kaynana stresinden kurtulun. Yasemin Sakallıoğlu o haftaya başta kendi kaynanası olmak üzere tüm kaynanaların kulaklarını çınlatarak damgasını vurdu.
Kız kadın bizi ne zaman kocamla görse yemin ederim gözümün içine öyle bir bakıyor ki. Ben diyorum ki acaba ben bu güzel aileyi bozdum mu diyorum ya. Hani hiç mi evlenmeseydi kocam daha mı iyi olurdu acaba diyorum. Yani güzel bir aileymiş bunlar diyorum. Ben ana oğlun arasına girmişim diyorum yani. İnsan kendini suçlu hissediyor evlerde diye.
Elinde boya, dilinde kaynana. Yasemin Sakallıoğlu altına düştüğü kaynana mağdurlarının stres atma yöntemi paylaşımıyla hem güldürdü hem düşündürdü.
Her gün arıyor, anladın mı? 30 yaşında adama diyor ki anneciğim ne yediniz anneciğim? Biz böyle sanki günlük ev yemekleri lokantası gibi kaynanamıza menü sunuyoruz, anladın mı? Bakıyor oğlu güzel besleniyor mu beslenmiyor mu? Bu kaynanaların gözündeki gelin nasıl bir şeyse yani biz aç mı bırakıyoruz bu adamları ya?